Galatasaray'ın Muslera'nın yerine düşündüğü Ederson, İstanbul'a bir adım daha yaklaştı. Çünkü Avrupa futbolunda dev bir kaleci domino etkisi yaratabilecek gelişme yaşandı. İtalyan yıldız Gianluigi Donnarumma'nın, Manchester City ile anlaşmaya vardığı öne sürüldü. Bu transfer gerçekleşirse City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson'un takımdan ayrılması kesinleşecek. Gianluigi Donnarumma Galatasaray takipte. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre, Donnarumma'nın City'ye gelişi Ederson'un yaz transferinde ayrılığına bağlı. İşte bu ihtimal, Galatasaray'ın devreye girmesi için büyük bir fırsat yaratıyor. Sarı Kırmızılı kulüp, bir süredir Ederson'u transfer listesinde tutuyor. Donnarumma hamlesi sonrası Cimbom'un iştahı daha da kabarmış durumda. Ederson A V R U P A D A kaleci pazarı kızıştı. Manchester City, Donnarumma için anlaşma tamam gibi. P S G, Donnarumma'nın ayrılmasıyla yeni bir kaleci arayışına girecek. Galatasaray, Ederson için beklemede. Diğer kulüpler, Ederson için Premier Lig ve Serie A ekipleri de devrede olabilir. Ederson kimdir? Yaş, otuz bir mevki, kaleci kulüp, Manchester City milli takım, Brezilya başarıları, Premier Lig şampiyonlukları, Şampiyonlar Ligi zaferi. Eğer domino taşları düşerse, Galatasaray tarihinin en flaş transferlerinden birine imza atabilir. Taraftarlar şimdiden, hayırlı olsun, demek için sabırsızlanıyor.